Evet arkadaşlar merhaba, ben Sistem Lisesi Tarih Öğretmeni Emre İlgüntok. Şimdi bugünkü dersimizde o Nizami Cedid ordusunun başarısızlığı üzerine 2. Mahmud'un büyük bir askeri devrimle diyelim kurduğu Yeniçeri Ocağı'nı kaldırarak Asakir-i Mansure-i Muhammedi ordusunu kurmasını anlatacağız. Osmanlı'daki askeri değişimin en başarılı girişimi. Şimdi Osmanlı birçok kez askeri ıslahat yaptı, Batı tarzı uzmanlar getirdi, Batı tarzı ordular kurdu ama kazanan hep Yeniçeri'ydi. Bu Batı tarzı ıslahatların hiçbir başarı olamadı ama bu kez 2. Mahmut başaracak. Şimdi 2. Mahmut döneminde hatırlarsanız bir Mora ya Osmanlı'nın müdahalesi vardı, Mora isyanını bastırmak için. Burada da Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan yardım istenmişti. Kavalalı Mehmet Ali Paşa Osmanlı'ya donanma gönderirken bir takım şartlar sunmuştu. Osmanlı o şartları yerine getiremedi, başka sorunlar yaşadı, o ayrı, onları hafızamızda tutuyoruz. Ama Mısır valisinin kurduğu ordunun başarılı olması Osmanlı'nın da dikkatini çekti. Yani bu oluyor demek ki, bu başarılabiliyor. Osmanlı kendi valisinin bunu başarması üzerine harekete geçti. Ve 2. Mahmut <clears throat> Yeniçeri Ocağı'na karşı İstanbul halkının, İstanbul esnafının desteğini alarak bir eylem planı hazırladı. Büyük bir gizlilik içerisinde Yeniçeri Ocağı'na karşı ittifak sağlandı ve Yeniçeri Ocağı'nın 1826'da başlatmak üzere olduğu bir isyan bahane edilerek Donanma Yeniçeri kışlasını top atışına tuttu. Bunun üzerine sokağa çıkan Yeniçerilerle İstanbul esnafı, halkı mücadele etti. Yani bayağı kanlı bir sokak çatışmalarının ardından Yeniçeri Ocağı kaldırıldı. Sadece Yeniçeri Ocağı kaldırılmadı. Yeniçerilerin gittiği Bektaşi tekkeleri, dergahları kapatıldı. Yeniçeri üniformaları yakıldı. <clears throat> Yeniçeri'nin dinlediği mehter müzikleri yasaklandı. Haliyle Yeniçeri Ocağı'na ciddi bir darbe vuruldu. Ve bu darbeyi alan Yeniçeriler artık tekrar toparlanamadılar ve Yeniçeri Ocağı resmi olarak dağıtıldı. Yeniçeri Ocağı dağıtıldıktan sonra tabii ki devlete askeri bir birlik gerekiyordu, ordu gerekiyordu. İkinci Mahmut da Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıyla kendisine Asakiri Mansure-i Muhammediye, yani Hz. Muhammed'in güzel kılıç kullanan, güzel savaşan askeri anlamında bir birlik kuruldu. Bu böylece Osmanlı Yeniçeri Ocağı'nın yerine askeri bir devrimle, büyük bir değişimle yeni bir orduya sahip oldu ve bu ordunun teşkilatlanması, ordunun eğitimi, ordunun asker toplaması artık Avrupalı ülkelere benzeyecek. Yani bu modern ordu çağın gereği Avrupa tarzı bir ordu oluşturacak. Görselde gördüğünüz gibi Sultanahmet Meydanı'ndaki geçit töreninde pek belli değil burada ama kıyafetleri yine batılı tarzda, batılı askerli ordularına benzeyen kıyafetler. Giyim kuşam, Kalemimizi açalım. Giyim kuşamları, araç gereçleri, silahları yenilendi. Üniforma, bot, teçhizatlar batı tarzı ama ülkede üretmek, yerli malı bu yıllarda Osmanlı ekonomisi büyük bir çöküntü yaşıyor. O zaman ekonomiyi de canlandırmak adına, yerli üretim adına botları, üniformaları, teçhizatları, fesleri, her şey Osmanlı'dan üretilerek askere sunuldu. İşte Feshane'de fes yapıldı. Deri imalathanesi, debbağhanelerde botlar yapıldı. Kumaş fabrikaları kuruldu. Yani Osmanlı kendi askerini donatmak için kendi sanayisini oluşturmaya da çalıştı. Bu da Avrupa'ya karşı ekonomik olarak çok bağlıydı. O bağımsızlığı sağlamak amacıyla yapıldı. Bunun yanına Prusya'dan subaylar getirtildi. Bu getirtilen subaylar, Prusyalı subaylar Osmanlı donanmasını, Osmanlı ordusunu eğitti. Özellikle topçu subaylar. Avrupa'ya öğrenciler gönderildi. Genelde askeri alanda. Genelde Osmanlı zaten eğitimdeki yenileşme de askeridir. Bu anlamda askeri olarak öğrenciler gönderildi, eğitilsin gibisinden. Komutan artık serasker demeye başladık. Yeniçeri ağalığı yok. Bu anlamda ordunun en üstündeki komutan serasker oldu. Yani Osmanlı kıyafet, teknoloji, teşkilatlanma bakımından Avrupalı ordulara benzedi. Şimdi Yeniçeri'nin kahramanca savaşırken dinlediği mehter marşları ki bugün de dinlerken bize manevi ve milli özellikle duygular yükleyen mehter marşları yasaklandı. Mehterhane, Yeniçerilerin gittiği, kaldırıldı. Yerine yine ordu anlamında, yani orduya hizmet etsin anlamında Mızıkayı Hümayun kuruldu. İtalyan müzisyen Giuseppe Donizetti bu işin başına getirildi. Dönemin meşhur müzisyenlerinden. Yani Osmanlı askeri bandosunda bile batılı anlamda bir yenilik arayışına girdi. Aynı Nizam-ı Cedid ordusunun hazinesi olan İrad-ı Cedid hazinesi gibi Asakir-i Mansuri hazinesi kuruldu. Kurulan bu hazine de Osmanlı askeri yeniliklerinin maddi kaynağını oluşturan hazine oldu. Ve bu anlamda artık askeri eğitim için Mektebi Harbiye, Harp Akademisi diyebileceğimiz Harp Okulu kuruldu. Burada askeri eğitim alan subaylar, eğitimli subaylar ordunun başında görev alacaklar. İleride hatta bu subaylar arasında alaylı, mektepli kavgası bile yaşanacak.
Zorunlu askerlik uygulamasına Osmanlı'da henüz geçilmemişti. Zorunlu askerlik uygulamasına geçilmediği için askerler 12 yıllık sözleşmelerle 15-25 yaş arası erkeklerden seçildi. Yani Asakir Mansuriye ordusunu seçerken zorunlu askerlik henüz yoktu. 12 senelik anlaşmayla, sözleşmeyle, yani işe girip 12 senelik çalışma periyoduyla 12-25 yaş arası maaşlı askerlerden seçildi. Ve genelde Anadolu'da işsiz, güçsüz insanlar, maddi imkanı kısıtlı olan, tarlası olmayan, dükkanı olmayan insanlar buna başvurdu. O yüzden bu uzun hizmet süresi bir anlamda gençler için iş kapısıydı ama varlıklı aileler değil, daha çok zor durumdaki insanların tercih ettiği bir birlikte. Orduya girmek için Türkçe konuşan Müslüman olmak yeterliydi. Yani gayrimüslimlerden alınmadı. Müslüman olacaksınız. Zaten bu yıllarda gayrimüslimlerin devlet hizmetinde görev alması henüz mümkün değil. O ıslahat fermanıyla gelecek. Türkçe konuşan Müslüman ahali. Etnik kökene bakılmadı. Sadece Müslüman mı değil mi ve Türkçe konuşup konuşamadığı önemliydi. Bu Asakir Mansuriye personeli gönüllü istihdam edildi. Ordunun sayıca küçüklüğü savaş zamanlarında Müslümanlık yönelik seferberlik ilanını zorunlu kılıyor. Çünkü yani yeterince asker olmadığında devlet seferberlik ilan ediyor. Ki Osmanlı-Rus Savaşı, Yunanistan'ı kaybettiğimiz Osmanlı-Rus Savaşı bunun örneklerinden. Yine 93 Harbi bunun örneklerinden. Hatta Osmanlı diyor ki o yıllarda 12 yaşından 70 yaşına kadar herkes gerekirse orduya hizmet edecek. Yani Osmanlı ordusu bir anlamda asker yetersizliğini gidermek için seferberlik ilanıyla herkesi savaşa dahil ediyor. Bunlar zaman zaman, yani herkes savaşa hadi dediğinde yeterince asker toplanamadığı dönemlerde Osmanlı bir sistem geliştiriyor. Buna kura sistemi diyoruz. Kura sisteminde askerler belli bölgeden nüfusa oranla kurayla asker göndermek zorundaydı. Belli bir kotası vardı. 20-25 yaş arasındaki Müslüman erkekler kurayla asker alınacaktı. Ama ismi kurada çıkan ve askere gitmek istemeyen olursa bedeli şahsi denilen, şöyle yapabilir miyiz? Bedeli şahsi denilen parayı ödüyordu ki bugünkü bedelli askerliktir bu. Bu parayı ödeyerek askerlikten muaf tutuluyordu. Bedelli askerlik, işte bedeli askerlik denilen parayı ödüyordu. <clears throat> Böylece Osmanlı'da hatta şöyle oluyordu. Ben kurada çıktım ama askere gitmek istemiyorum. Askere giden birine hakkımı devredebiliyordu. Yani Osmanlı kura sistemiyle askerliği belli bölgede nüfus olarak oranlayarak yaymak istediyse de halka bazı haklar tanıdı. Müslümanlar şu an askere geliyor. Gayrimüslimler hala cizye vergisini ödüyorlar. Bu ıslahat fermanından sonra, Tanzimat fermanından sonra değişecek. Asakir-i Mansuri ve Asakir-i Hassa olarak orduyu ikiye ayırıyorlar.
Ve eski ocak anlayışından bugünkü anlayışa orduyu 5 komutanlığa bölüyorlar. Bugün mesela Türkiye'de 1. Ordu, 2. Ordu, 3. Ordu ve Ege Ordusu vardır. O şekilde orduyu 5 ayrı komutanlığa bölerek coğrafyaya göre paylaştırıyorlar. Böylece ordunun bugünkü modern yapısı başlamış oluyor. Hatta ordu içindeki terfi sistemi de bugünkü anlamda başarıya ve rütbelere göre zamanla Osmanlı ordusunda yükselmek mümkün oluyordu. Evet, Osmanlı'nın askeri modernleşmesini bu şekilde özetleyebiliriz. Şimdi Osmanlı'daki, hatta dünyadaki nüfus politikasına bakmamız lazım. Çünkü zorunlu askerliğin bir gereği nüfus artışını desteklemek oluyor. Şimdi sanayi devrimiyle evet insana bağlı iş gücü yerine makineye devredildi. Ama o o kadar basit değil. Çünkü bugünkü teknolojik imkanlar yoktu. O makinelerin başında da sanayide, fabrikada çalışacak işçiye ihtiyaç var. Ve tarlada çalışacak ihtiyaç var. O zaman ekonomik olarak nüfusa ihtiyaç vardı. Askeri olarak zorunlu askerlikle beraber askerlik yapacak erkeklere de ihtiyaç duyuldu. O yüzden Avrupa'da özellikle 19. yüzyılda müthiş bir nüfus artışı yaşandı. Yani ülkeye bakmaktansa şöyle söyleyeyim size. Avrupa'da nüfusa bakalım. Yaklaşık nüfus 190 milyonken bu yüzyılın sonunda 420 milyonlara ulaşıyor. Yani nüfus ikiye, hatta ikiden daha fazlaya katlanıyor. Osmanlı toplumunda aynı şekilde görülecek. Ama Avrupa geneline bakarsanız Avrupa'da, İngiltere'de, Fransa'da nüfus artışları çok fazla. Nüfus artışının fazla olmasının sebebi bir kere elbette doğum oranlarının yükselmesi, ölüm oranlarının azalması. Çünkü salgın hastalıklar Orta Çağ'da çok ciddi nüfus kırımına sebep oluyordu. Salgın hastalıkların önüne geçildi. Doğan çocuklara yapılan aşılarla çocuk ölüm oranları azaldı. Besin anlayışı, beslenme anlayışı, sağlıklı beslenme anlayışıyla ömür uzadı. Yani yavaş yavaş işte doğum oranı arttı, ölüm oranı azaldı. Sağlıktaki, tıptaki gelişmeler, sağlıklı beslenme anlayışı insanların ömrünü uzattı. Bu da Avrupa'daki nüfusu artırdı. Bu önemli. Niye? Çünkü bu milli güç oluşturur. Yani nüfus milli güç unsurlarından biridir. Tarlada çalışacak, sanayide çalışacak, gerekirse vatan için savunmaya asker gidecek. Yani nüfus hem iş gücüdür hem de asker gücüdür. O yüzden Avrupa'daki bu nüfus artışı siyasete, krallar, monarşiler ya da meşrutiyetler tarafından desteklendi.
Paris dünyanın en kalabalık şehirlerinden biri olarak görselde var. Şimdi Avrupa'da nüfus artışı olurken Balkanlar aynı oranda artmıyor. Çünkü Balkanlar bir anlamda savaş meydanı. O yüzden Osmanlı'nın Avrupalı devletlerle yaptığı savaşlar, burada yaşanan kırımlar nüfus artışını yavaşlatacak. Macaristan'da yaşananlar haliyle nüfus Balkanlar'da aynı hızla gelişmiyor. Ama Osmanlı'ya bakarsanız Osmanlı nüfus yapısında da değişimler olacak. Osmanlı nüfus yapısındaki değişim çok da Avrupa'ya paralel değil gibi. Osmanlı'da sınırlar daralıyor ama içerideki nüfus artıyor. Şimdi toprak kayıplarıyla beraber özellikle Müslüman kesim kaybedilen topraklardan Osmanlı topraklarına göç ediyor. Yani sınırlar daralırken Müslüman nüfus artıyor çünkü azınlıklar bağımsız olup devlet kurarken orada kalan Müslümanlar Anadolu'ya, Osmanlı'nın başka Müslüman bölgelerine geliyorlar. O zaman Osmanlı'da sınırlar daralırken Müslüman nüfus da artmış oluyor. Osmanlı içinde bu bir nüfus yapısındaki değişim ama Avrupa'dan farklı olarak bizde dediğim gibi artan nüfusa oranla sınırlar daralıyor ve gayrimüslim sayısı azalırken Müslüman sayısı artıyor. Evet, nüfus anlayışı bu. Nüfusla beraber Avrupa'daki değişimlerden biri haberleşme ve ulaşım. Bu çok önemlidir devletler açısından. Yani haberleşme ve ulaşım merkezi otoriteyi sağlamak açısından da çok önemli. Ulaşım, haberleşme her zaman merkezi otoritenin elini kolaylaştırmıştır. Bu ilk çağda da öyle. Yani Roma yollar yapmış. Ne bileyim, Persler posta teşkilatı kurmuş. Roma'nın yaptığı yollar, Perslerin yaptığı kurduğu posta teşkilatı merkezi otoriteyi sağlar. Şimdi çağımızda ya da çağımızda demeyeyim, anlattığımız dönemde 19. yüzyıldaysa bu telefon, telgraf gibi haberleşme araçları ve demiryoluyla ulaşım araçlarıyla sağlanacak. Devlet bulunduğu merkezden, İstanbul'dan ücra köşelere otoriteyi yansıtacaksa bir kere orada olandan bitenden haberi olması lazım. Bu yüzden telefon, telgraf gibi haberleşme araçları Osmanlı'nın bu anlamda elini kolaylaştırıyor. Telgraf tabii ki öncelikle askeri amaçla kullanıldı. Ordu içinde haberleşme amacıyla. Sonra ise devlet dairelerinde resmi yazışmalarda, resmi haberleşmelerde kullanıldı. Telefona örnek görseldeki Abdülhamit tuğrasıyla. Abdülaziz ve Abdülhamit dönemlerinde Osmanlı telgraf ağı ki Abdülhamit döneminde daha yoğun.
Ülkeyi telgraf ağıyla donatıyor. Böylece haberleşmeyi vilayet yani şehir merkezlerine, merkezden İstanbul'a ulaşmayı kolaylaştırıyor. Haber aldığınız yere ulaşmanız gerekiyor. Şimdi limanlarımız var ama iç kesimlere özellikle demiryolu inşası gerekiyordu. Avrupa'da var olan, sanayi devriminde var olan ulaşımı kolaylaştıran demiryolu Osmanlı'ya da taşındı. Bunu maalesef kendi imkanlarımızla değil, yabancı sermayeyle yaptık. Yani bunu yabancılara ticari hak olarak, imtiyaz olarak verdik. İngiltere özellikle ve Almanya bu konuda rekabet içerisinde Osmanlı'ya ticarete dair bir şeyler yapmaya çalıştılar. İşte ilk yapılan Köstence Boğazköy diyelim, Çernova'da, İzmir Aydın, Rusçuk Varna, İzmir Afyonkarahisar hatları önemli ilk hatlardı. Sonra Osmanlı'yı Avrupa'ya bağlayan Selanik Manastır, İstanbul Selanik, Edirne Dedeağaç gibi hatlarda İstanbul'u Avrupa'yla bağladı. Ulaşımın kolaylaşması tabii ki etkileşimi artıracak. Şimdi başlangıçta beklenen amaçları sıralayalım. İç güvenliğin sağlanması. Demiryolu ağıyla isyan çıkan bölgeye askeri güç hemencecik ulaşır, otoriteyi sağlar. Bu aynı zamanda merkezi idarenin gücünü, merkezi otoritenin en ücraya yansımasıdır. Savaş zamanı sevkiyat, asker olsun, cephane, malzeme olsun. Bunun sevkiyatını kolaylaştıracaktır. Ve sonuçta toplanacak vergiler demiryolu ağıyla daha hızlı, daha güvenli bir şekilde merkeze, İstanbul'a ulaşacaktır. Yeni demiryolları ulaştırma maliyetlerini düşürerek yeni alanların zirai üretime ve piyasaya açılmasını sağlamak. Bunu şöyle açıklayabiliriz. Demiryolu ağıyla yani tarım yapılan ürünleri farklı bölgelere kolay taşımak, bu da ticareti canlandıracaktır. Zirai üretimi piyasayı canlandırır. Ve Osmanlı bu işi dediğim gibi kendi yabancı sermayelere yaptırdı. Onlara her yıl kilometre garantisi vererek demiryolu ağı hattını genişletti. Ve ayrıcalık şuydu. Yabancı şirketler demiryolu döşediği bölgede taş, maden ocakları gibi bölgeleri işletebiliyor. Özellikle bunu petrol açısından düşünün, yeraltı kaynakları açısından. Almanlar mesela Bağdat'a ulaşan o Berlin-Bağdat demiryolu projesinde tren hattını dümdüz geçirmiyor. S'ler çiziyor. Devamlı geziyor tren yolu. Niye? Çünkü sağında solunda 20'şer kilometre gibi bir alanda ham madde, kaynak arayabiliyor. O yüzden de bunu işleyecek yeri gezip duruyordu.
Almanlar bu anlamda evet Osmanlı'dan petrolü almak isteyince hatta İngilizler araları da Osmanlı İngilizler arasında bu yüzden açılıyor. Demiryolunun yarattığı istihdam imkanları var. Köyden kasabaya, kasabadan köye ulaşım, şehirlere ulaşım kolaylaşacak. Bu da ticaret, ekonomiyi canlandıracak. En fazla demiryolu, açalım. Abdülhamit, 2. Abdülhamit döneminde gerçekleşmiştir. Özellikle Hicaz'a, Berlin'e, Orta Doğu'ya döşenen demiryolu hattı, bunu daha önce dediğim gibi Almanlar yaptı. Haydarpaşa, Bağdat, hatta Konya istasyonu da bu güzergahtadır. Konya'daki istasyon binası da yine Alman mimarisinin örneklerinden biridir. Bu Osmanlı'nın bölgedeki etkinliğini artırmak amacıyla yaptığı hatlardan biriydi. Bağdat Demiryolu'nu Almanlara veren Osmanlı'nın dediğim gibi İngiltere ile ve Rusya ile arası açıldı. Çünkü Almanya Osmanlı'dan böyle bir imtiyaz hak alınca, özellikle Orta Doğu'daki etkinliğini artırınca İngilizler rahatsız oldu ve İngilizler o Hint Okyanusu'na giden yol üzerinde Almanların varlığını istemedi. O yüzden <clears throat> Osmanlı'nın Almanlarla bu sıkı ilişkileri Osmanlı'nın Avrupa'da biraz da yalnız kalmasına sebep oldu. Evet, bir sonraki dersimizde Osmanlı'daki eğitimdeki modernleşmeye bakarız. Bugünlük bu kadar. Şimdilik sağlıcakla, hoşça kalın.